Evet. Sen
Kahvem nerede?
orada mıydın yani?
Geliyor. Sıkkım içi.
Bile isteyerek
Allah'ım ya. Şu kadını öldürmeden kurtar beni ne olur. Öldürdükten sonra da olur.
tek başına uzaktan bana bakıyordun.
Allah'ım beni karıştırmasan sen halletsen.
Neden öyle yaptığını biliyorum. Çetin, ben böyle olmasını çünkü suçumun cezasını çekmemi istiyorsun.
Alo.
Alo, ben Deniz Seray Hanım'ın asistanı, hatırladınız mı?
Ay hatırladım tabii canım. Hayırdır Denizciğim?
Aa, Seray Hanım çok kötü de şu anda moralman. Acaba gelebilir misiniz diye soracaktım. Ben kimi arayacağımı bilemedim.
Ha gelirim tabii de. Şimdi beni ister mi ki yanında? Daha yakın bir arkadaşını istemesin.
Seray Hanım'ın hiç arkadaşı yok.
Gelirim o zaman. Hem bana da değişiklik olur. Nereye geleyim? Ha, bildim orayı. Tamam. Tamam kolaymış ya. Tamam canım. Tamam geliyorum hemen. Tamam hadi görüşürüz.
Bana bak, kahvem nerede benim?
Anneciğim çok kahve içme, araba olursun sonra.
Tıp terbiyesiz seni.
Bir şey istiyorsan da Merve'den iste, tamam mı?
Sen nereye gidiyorsun Allah aşkına? Ay nereye gidiyorsun? Ben ne yapacağım şimdi? Camış.
Aman arayacağım ya, günah boynuma. Bu kim ya? Annesi mi acaba?
Gel.
Müdürüm 5 dakikanız var mı?
Gel Murat.
Müdürüm bu Esra komiserin ailesiyle derdi ne?
Anlayamadım.
Ya siz düğünde de sordunuz ya baban nerede diye, o da davetli değil dedi. Belli bu kadının annesiyle ilgili de bir derdi var. Nedir yani?
Ne yapacağız şimdi burada, dedikodu mu yapacağız Murat?
Ya dedikodu değil müdürüm. Neticede bu kadın benim ortağım, iş arkadaşım. Hakkında bir şeyler öğreneyim diye soruyorum. Ben bu kadına canıma emanet ediyorum.
Bak, sadece birlikte çalışıyorsunuz diye anlatıyorum. Başka birine falan anlattığını duyarsam canını yakarım.
Asla.
Esra küçükken annesi ortadan kayboldu.
Nasıl kayboldu?
Bu babası Osman Ayhan bizim üst devremizdir. Çok sert bir adamdı. Çok çektirdi kadına. Aldattı falan. Neyse detaya girmeyelim.
Yok, girelim, girelim. Girdik zaten, girelim.
Neyse detaya girmeyelim. Kadın ortadan kayboldu. Sonra arabasını buldular. Denize bakan bir uçurumun kenarında, kapısı açık. Not mot, hiçbir şey yok. Cenazesini haftalarca aradılar, denizde yok. Esra yıkıldı tabii. Osman abi her şekilde aradı karısını. Sonra resmi olarak ölümü kabul edilince başka bir kadınla evlendi. Ama Esra hep babasını sorumlu tuttu bu olaydan. O gün bugündür de araları bozuk işte. Ne oldu? Durgunlaştın birden. Hani dedikodu candı?
Yo. Teşekkür ederim müdürüm verdiğiniz bilgiler için. Merak etmeyin, kimseye bir şey anlatmayacağım.
İyi olur.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.